Herkese selam arkadaşlar. Bayağıdır oldu. Oyunda yoktum. Sıkıldım. Dedim ki bir video çekeyim. Ee, hatırladığınız üzere, hatırlarsanız tabii ki bir yıl oldu geç. Bayağı geç. T N'yi biz var diye bir moddan alıyorduk. Şu an var modu silindi. Var mod diye bir şey yok artık. T N'yi nasıl alıyoruz peki? Artık tabii oyun gelişti. Herkes bunun farkında. Bu videoların çekme amacım da yok ama canım sıkıldı ve çekmek istedim. Gördüğünüz gibi burada T N T L iki yaz, Gen iki yazıyor. Yani, e, biliyorsunuzdur ki Gen birler de geldi oyuna. Gen birleri de bu şekilde alıyoruz. Her Gen birin haritası var. Haritalar var yine. Kodlar da var. Şu an Dark Spirit ve Gen iki şu an gördüğünüz gibi T N T L Spirit Gen iki. Ee, demin ben bunu kestim, o yüzden süresi var. Şimdi dediğim gibi bu yere, yani bu koda nasıl gelinir ya da kod şu olur, nasıl desem, kod nasıl bulunur falan, bunları geçeceğim. Bunları herkes bulabiliyor zaten, bunlar olay değil. T N'yi burada kesiyoruz ve burada aldığımız zaman ya modu düşüyor ya şu şekilde kılıcı düşüyor. Tabi gösteremiyorum şu an, internetim yavaş olduğu için. Kılıcı düşüyor ya da direkt T N Gen iki mod düşüyor ve bende şu an Gen iki modu yok, o yüzden onu düşürmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şu an T N modum var ama Gen ikim yok çünkü yani Z iki yok gördüğünüz gibi. T N T N Gen iki and Form diyor. Bana diyor ki sen diyor git T N'nin ikinci modunu çıkart diyor, öyle açarsın diyor. Öyle bir şey zırvalıyor. Ee, T N'yi açıyor, alıyoruz burada. Bu arada level kasmadığın, kasmak istediğiniz bir bloodline ya da bir tail varsa burada kasmanızı öneririm. Tek tek öyle yer yerde gezmek yerine hem işinize yarayacak şeyi alıp hem de T N'e çıkartmaya çalışabilirsiniz. Bu arada benim önerim bu T N'ye Shindai Yang ya da Shindai'niz olmadan dalmayın. Sizi kesebilir ki yüz elli k vurdu bile şu an bana. Çok fazla vuruyor. yüz elli, üç yüz, üç yüz. Yani gördüğünüz gibi canımın tek de içinden geçiyor. Şu an can basmak mecburiyetindeyim. Canınızı hızlı indirebilir, o yüzden T N'ye Shindai ya da Shindai Yang'la saldırmanızı öneririm. Çok güçlü. Ananı avradım canım.
Gördüğünüz gibi canımın ağzına sıkıyor. Yani bu arada böyle bayılabiliyor ve tamı tamına bin dört yüz ya da bin beş yüz, bir milyon beş yüz pardon, bir milyon dört yüz canı var. Bunu indirdiğiniz zaman e, hemen düşecek diye bir kaide yok. Gördüğünüz gibi düşmedi. Düşmeyebilir, çıkabilir, çıkmayabilir. Bu sizin şansınıza bağlı. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Sunucumdaki kişiler, e, sunucu patlatıldı yine. Patlatıldı. O yüzden yeni bir sunucu açtık. İle artık bıktım patlatılmasından ama yorulmadan devam ediyoruz. Sunucuya gelmeniz, gelmeyi unutmayın. Benden istediğiniz video çekmemi istediğiniz bir şeyler varsa, abi şunu şunu ben bilmiyorum, bunu bunu nasıl yaparız öğretir misin derseniz ben öğretirim. Ki oyunda bilmediğim çok az şey var. Oyunda genelde her şeyi bilirim. Bana ne istediğinizi söyleyin, onun videosunu çekeyim. Yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Abi atıyorum şunu şunu çeker misin? Ben bilmiyorum nasıl alınır, nasıl şey yapılır, nasıl daha hızlı level kasılır ya da nasıl daha hızlı para kasılır gibi şeyler önerirseniz onları çekmeyeceğim. Onlar zaten basit işler. Ama gidip de bilmediğiniz bir şey, yani nerede, nasıl yapılacağını YouTube'da arattığınıza rağmen çıkmayan bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz, ben çekerim. Yani ne isterseniz çekebilirim. İstediğinizi yazmanız yeterli. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.